Arkadaşlar merhabalar. Şimdi e, üç metre, üç buçuk metreye ulaşmış Chandler ceviz fidanlarımızın tepe kesimini yapıyoruz. Bunlar Blaç ve Regia üstü Chandler'lar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ölçü yaptık. Metre. E, kalın ve pişkin olanları iki yirmiden, vilaçları arkadaşlar iki elliden ne kesiyoruz? Bilginiz olsun. Çünkü vilaçlar çok hızlı büyüyor. Onların kesimini yapayım şimdi. Şuradaki küçük dalımızı alalım. Bunu iki yirmiden alacağız arkadaşlar. Bu Regia ama bu arkadaşlar Vlaç. Vlaçlar arkadaşlar iki elden alıyoruz. Bu şekilde budamalarını yapıyoruz. Yine yaz geldiğinde, bahar ağaçlar uyanmaya başladığında size bunlarla ilgili video çekip anlatacağım arkadaşlar.